Şeyh Edebali Üniversitesi kapılarını bu hafta Meltemle Zirvedekiler programını açarken biz de üniversiteyi sizlerle tanıştıralım istedik. Şimdi Bilecik'te eğitim diyoruz.
Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi, kurulduğu coğrafyada binlerce neferiyle bilimin sancağını taşıyor. Tüm insanlığın sağlık endişesi taşıdığı bu sancılı dönemde de o sancak yükselmeye devam ediyor. Sağlığın en önemli mesele haline geldiği bu dönemde kadim ve güzel şehrimize bir tıp fakültesiyle bir diş hekimliği fakültesi kazandırdık. Zira insanı yaşat demişti ulu bilgemiz. Tüm dünyada ülke kapılarının kapanıp sürgülendiği süreçte bilim ışığı arayan bini aşkın genç dünyanın dört bir yanından kalkıp üniversitemizde buluştu. Öğrencilerimiz konuğumuz ve ev sahibimizdir bizim. Kampüsümüz de onların yaşam alanı. Kampüs alanımız nitelik ve nicelik olarak günden güne zenginleşiyor. Yaşadığımız şehrin daimi hemşehrisiyiz. Sorunu sorunumuz, ihtiyacı ihtiyacımız. Üniversite olarak yerel yönetimler, sanayi kuruluşları ve meslek örgütleriyle pek çok ortak projeyi hayata geçirdik. Bilimsel araştırma projelerimiz en yüksek çıtasında. Zira bilimin hayatın her alanında hakim güç olmasını tesis etmek durumundayız.
Marmara'nın büyüyen yıldızı olan genç ve dinamik öğretim elemanı kadrosuna sahip olan Bilecik Şeyh Edebali Üniversitemizi tüm öğrencilerimizi bekliyoruz.